Bu görmüş olduğunuz ORKA U doksan manuel süpürücümüz sahil yolları, villa yolları, taşlı zemin olan yollarda çok kullanışlı olup özellikle tenis kortu olan otellerde çok başarılı bir şekilde kullanılmaya başlamıştır. ORKA U doksan sınıfının en geniş haznesi olan ve herhangi bir yakıt, enerjiye ihtiyaç duymadan tamamen insan gücüne dayalı pratik kullanımı olan bir cihazdır. Her işletmede olması gereken, meydancı arkadaşların özellikle otelde çok işine yarayacak bir üründür.